Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çikolata topları yapıyoruz. İçi yumuşacık çikolata, dışı çıtır çikolata, yoğun çikolata tadını alabileceğiniz harika bir tarif. 10 dakikanızı almayacak, hem pratik hem az malzemeli, kahvelerinize eşlik edecek. İsterseniz bayram çikolataları olarak da değerlendirebileceğiniz harika bir tarif. 2 paket kakaolu keki kabıma aldım. Bu şekilde gördüğünüz gibi sade kekle de yapabilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış ama ben yoğun çikolata istediğim için kakaolu kek kullanıyorum. 1 yemek kaşığı sürülebilir kahvaltılık çikolata kullandım. Az gelirse 1 yemek kaşığı daha kullanacağım. Evet, toplamda 2 yemek kaşığı sürülebilir çikolata kullandım. Zaten açıklama kısmında da malzemeleri yazacağım. Hamur kıvamına gelene kadar iyice yoğurdum. Ceviz büyüklüğünden birazcık, cevizden birazcık büyük parçalar koparıp yuvarladım. Daha küçük de yapabilirsiniz, daha büyük de yapabilirsiniz. Tamamen boyutlar sizin isteğinize kalmış. Benmari usulü erittiğim sütlü çikolatalara çikolatalı toplarımı buluyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi beyaz çikolata da kullanabilirsiniz. Sade bitter de kullanabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Çikolata toplarım hazır. Hindistan cevizi, fıstık ve cevizle süsledim ben. Bademle, fındıkla da süsleyebilirsiniz veya beyaz çikolatayla üzerine küçük küçük çizgiler geçip de süsleyebilirsiniz. Süsleme işlemi tamamen göz zevkinize kalmış. Süsleme işlemini bitirdikten sonra buzdolabında üzerindeki çikolatalar donana kadar bekletiyorum. Daha sonra servis edeceğim. Çikolatalı toplarımız hazır. Dışı da iyice dondu. Kıtır kıtır oldu. Dışı kıtır çikolata, içi yoğun yumuşacık çikolata. Gerçekten çok lezzetli oldu. Özellikle kahveye çok yakışıyor. Çok güzel eşlik ediyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve ayrıca beni Twitter, Instagram ve Facebook'tan da takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.